1920'nin sabahında Fransız askerleri Türklere yakalanmamak için atlarının ayaklarına keçe bağlayarak ses çıkarmasın diye buradan kaçarak şehri terk ederler. İşte bu 12 Şubat destanı, kahramanlık destanının hikayesi budur.
Evet, gerçekten de çok güzel anlattınız. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Kurtuluş Savaşı'nda Maraş aslında bir kıvılcım yaktı.
Evet.
Buradaki bu hareket önce bu bölgeye, bu bölgeden de aslında bütün yurda, Anadolu'ya yayıldı ve bu kıvılcım Kurtuluş Savaşı'ndaki önemli kıvılcımlardan biriydi. Hatta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk de bir kutlama telgrafı gönderdi buraya.
Telgraf gönderiyor. Kazım Karabekir Paşa, Mustafa Kemal Paşa telgraflar gönderir. Daha ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu olaylar burada yaşanır. 1,5 yıl sonra Maraş'ın aynı yıl içerisinde Maraşlı önce Antep'in kurtuluşunu sağlar, arkasından Osmaniye'nin kurtuluşunu sağlar. Her şey bitti mi? Bitmedi. 1,5 yıl sonra Sakarya Meydan Savaşı olacak. Maraşlı bu defa Sakarya Meydan Savaşı'na gider. İşte bu sene de 100. yılını kutluyoruz. İstiklal Marşı'nın kabulünün nasıl ki Alem İslam hitap beyannamesi şu cümleyle biter. Korkma diye biter. İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif Meclis'te yazarken bilirsiniz Ankara'da korkma diye başlar. Aslında Maraş Milli Mücadelesi'nin, o kahramanlık destanının, Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın parlatan, başlatan hamle olduğu böylece tescillenmiş olur.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.